Hepinize merhaba arkadaşlar. Half-Life ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim.
We've got something.
Bir şey bulduk.
Okay, it's, it's human.
Tamam, bu bir insan.
Hello?
Merhaba.
Take it easy in there. You're safe now.
Sakin ol, artık güvendesin.
You'll have to forgive the scanning process. We can't take any chances.
Tarama yaptığımız için kusura bakma. Herhangi bir riski göze alamayız.
Doctor Freeman?
Eyvallah. Doktor Freeman?
Gordon Freeman? Is that you?
Gordon Freeman siz misiniz? Ne kadar çabuk geldiniz.
You've made it here this quickly. Well, Eli is going to be amazed, not to mention relieved.
Eli çok şaşıracak. Hiç kuşkusuz çok da rahatlayacak.
I'm Doctor Mossman, Doctor Judith Mossman.
Ben Doktor Mossman, Judith Mossman.
I've been hearing about you since long before the Black Mesa incident.
Black Mesa olayından önce sizin hakkınızda çok şey duymuştum.
Oh, Black Mesa.
Ah Black Mesa, Eli ve Doktor Kleiner kendi alanlarının zirvesinde oldukları bir dönemde çalışmış olmanızdan dolayı size imreniyorum.
I do so envy <laughs> you working with Eli and Doctor Kleiner when they were at the top of their field. Ah, there we go. You can come through now.
Artık içeri girebilirsiniz. Eyvallah.
I'll take you down to Eli right away. He would never forgive me if I kept you <laughs> waiting.
Hemen sizi Eli'nin yanına götüreyim. Tamam. Koçum, iyi koru burayı. Şu kapıyı da kapat.
We could certainly use the extra help around here.
Açmış ağzına kadar. Buralarda ilave yardım kullanabiliriz.
We've covered a lot of ground in the last few months, but things would go so much faster if we had <laughs> more people to torture it.
Son birkaç aydır epey mesafe kat ettik. Fazla çalışmamıza yardım edecek.
We're closing in on a reliable local teleport technology, something the Combine still hasn't mastered.
Daha Combine'ların bile sahip olmadığı güvenilir bir yerel ışınlanma teknolojisi üzerine çalışıyoruz.
Eli thinks their portals are string-based, similar to our Calabi-Yau model, but they've failed to factor in the dark energy equations.
Hı. Bir saniye.
They can tunnel through from their universe, but once they're here, they're dependent on local transportation.
Eğer onlar bizim bu karışıklığa karşı ne yaptığımızı bilselerdi,
If they knew what <laughs> we were doing with entanglement...
kendi evrenlerinden bizim dünyamıza geçit açabiliyorlar.
Oh, <laughs> listen to me. I sound like a postdoc.
Ha, mevzu şey burada.
I, I, I'm just so excited to think that we'll finally have the <laughs> chance to work together.
Adamlar evrenler arası geçiş yapabiliyor. Problem yok. Sıkıntı yok. Atıyorum. Yani elli bin senede geleceği yeri elli saniyede gelebiliyor.
Where was I? Oh, yes. Doctor Kleiner compressed the Xen relay far beyond anything he imagined at Black Mesa.
Işınlanma ile satranç oynuyor onlar.
We figured out how to use Xen as an unexpressed axis, effectively a dimensional slingshot, so we can swing around the border world and come back in local space without having to pass through.
Neyse. Vortiler yemek yapıyor. elli saniyede gelebiliyor ama aynı dünyanın içindeki yere gidemiyor. Yani portalda misal portal silahını açıp gidiyordu ya.
Here's Eli now.
Oynadınız mı bilmiyorum portalı.
Keep right on.
Ya da bununla ışınlanıyorlar ya, adamlar onu yapamıyor.
Eli, look who I found in the airlock.
Gordon Freeman.
Gordon Freeman, dur sana şöyle bir bakayım adamım.
Let me get a look at you, man.
Tanrım, zerre kadar bile değişmemişsin.
My God, you haven't changed one iota.
Bunu nasıl başarıyoruz?
How do you do it? Now, let's see. The last time I saw you, I sent you up for help after the resonance cascade.
Rezonans fırtınasından sonra yardım etmen için seni yukarıya göndermiştim.
<laughs> I never thought it would take you this long to get back to me.
Ayağa
Welcome to the lab anyway. It's not Black Mesa, but it served us well enough.
takma. Her neyse, laboratuvara hoş geldin. Black Mesa kadar olmasa da işimizi görüyor.
It's going to be a lot more like Black Mesa with Gordon here to help.
Gordon'un yardımıyla Black Mesa'dan daha iyisi olacak.
Right you are. M I T graduates are few and far between these days.
İşte buradasın. Bu aralar ortalarda pek M I T mezunu bulunmuyor.
We'll get you out of that hazard suit and back into your lab coat where you belong.
Yok kardeş, biz bununla iyiyiz.
Let me just finish up some work and I'll see what I can dig up.
Kıyafetimi vermem. Bazı işleri halletmeme izin verirseniz Doktor Freeman, bu benim için büyük onur.
Doctor Freeman, it's been a real honor. I'm looking forward to working together.
Birlikte çalışacağımız günü iple çekeceğim. Eyvallah.
Feel free to look around.
Rahatına bak. Hani bir Mosman, gidelim odaya. Bakalım ne yapıyorsun.
Oh, Doctor Freeman, you should stay with Eli.
Ah Doktor Freeman, eliyle kalmalısınız.
Go on. I'll rejoin you <laughs> shortly.
Siz devam edin. Ben kısa son, süre sonra size tekrar katılacağım. Tamam tatlım, gidelim. Şöyle olmadı. İstediğim olmadı. Hop.
Doctor Freeman, I figured you and Eli would want to talk about old times.
Tamam lan, gideceğiz, dur.
We can talk later.
Allah'ın yan yat lan. Heh. Tamam. Heh.
Fine scientist, Judith.
Judith iyi bir bilim adamıdır.
She was up for your job at Black Mesa, but you edged her out with your Innsbruck experience.
Senin Black Mesa'da yaptığın işi o yapacaktı. Ancak oha. Innsbruck'taki tecrübenden dolayı işi sen aldın. Hmm. Hiç tanımıyoruz kadını, bilmiyor.
Oh, Gordon! The Vortigaunt said you were here.
Ah Gordon, Vortigauntların söylediğine göre buradaymışsın.
I can't believe you made it so quickly on foot.
I believe he broke your record, honey.
Yayın olarak bu işi o kadar çabuk yapmana şaşırdım.
Well, he earned it. I guess you proved you can handle yourself out there.
Demiş kapıyı.
There's nothing Gordon can't handle, with the possible <laughs> exception of you.
Sen dışarıda başın çare, Gordon'un başı çıkamayacağı bir şey yoktur. Seni istisnadan sayıyorum.
Dad, please.
Baba lütfen.
Uh,
Kardeş ne konuşuyorsunuz la siz? Hayırdır? Evlat ne yapıyorsun?
take a look at this, Gordon.
Sistemi çalışıyorsun? Şuna bir göz at Gordon. Ne lan o, et mi? Yok. Taş, kristal. Ha, kristalmiş, tamam. Hmm, deney yaptığımız kristal mi? Onun gibi bir şey mi? Evet.
Alex, I thought you were on watch.
Nöbette olduğunu sanıyordum Alex.
The Vortigaunts relieved me so I could come see Gordon.
Vortigauntlar içimi rahatlattı.
Anyway, I should be in here working on the portal.
O yüzden gelip Gordon'u.
I have the repairs well in hand.
Ne her neyse benim burada kalıp portal üzerine çalışmam lazım.
Someone misjudged the capacity of the Combine thyristor.
Birisi Combine Tristör beni mi suçluyor?
<laughs> Are you blaming me?
No, <laughs> not at all. It was a calculation error, not a mechanical problem.
Hayır, kesinlikle değil. Bu bir hesaplama hatasıydı.
Then maybe you should let me do the calculations next time as well as installing it.
Mekanik bir sorun değil. Belki de bir dahaki sefer yüklemenin yanı sıra hesaplamaları da benim yapmama izin vermelisin.
Alex, really? Sometimes I think you deliberately misunderstand
<clears throat> Alyx, why don't you take Gordon along and give him some practice with the gravity?
Oğlum Alyx, neden Gordon alıp onu yerçekim silahıyla biraz alıştırma yaptırmıyorsun? Aha, benim silah geliyor.
Sure. Come on, Gordon.
Tabii ki, hadi Gordon biraz eğlenelim.
Let's go have some fun.
The zero-point energy field manipulator is not a toy, Alyx.
Hadi. Hadi kardeş.
Ugh, let's get out of here.
Hadi buradan gidelim. Ne, Mosmun musun? Nesin? Angut kes sesini. Hadi gidelim. Keşke şu yanlara da bakabilirim.
So I see you've met Doctor Mossman.
Demek Doktor Mossman'ın taşı tadı, aynen taşındım.
She's one of the main reasons I spend so much time outside.
Tanıştım.
You should hear her drone on about how it should have been her in the Black Mesa test chamber that day.
Ya boş ver oğlum, sonuçta biz vardık.
I'm sorry, I shouldn't be talking behind her back. It just gets a bit claustrophobic down here.
O olsaydı test odasında hiçbir şey yapamazdı. Bak ben koskoca bir nihilantı yendim.
That's the old passage to Ravenholm.
Buradan mı?
We don't go there anymore.
Buradan. Ben, ha, şu bizim geldiğimiz yer değil mi lan? Bizim geldiğimiz yer aynen. Buradan mı çıkıyoruz? E bura niye var? İyi hadi çıkak. Başka bir yer mi oğlum bu giriş? Ha tamam tamam, bahçeye çıkıyordu bura. Annem lan girişimi değiştirdi. Ne oldu?
So, here we are.
Ha.
The scrapyard.
Pekala işe geldik. Burası hurdalık.
This is a gravity gun my father was talking about.
İşte babam bahsettiği yer çekim silahı. Onu sıfır noktasal enerji alanı manipülatörü de diyebilirsin.
You can call it the zero-point energy field manipulator if you really want to. It's designed for handling hazardous materials, but we mainly use it for heavy lifting.
Yani ben yer çekimi silahı diyeceğim.
Give it a try.
Hadi ver. Bana ver. Heh.
The primary trigger emits a charge. You can punch stuff and send it flying.
İstesek bir tür ilk tetik bir yükleme yapıyoruz.
I found it handy for clearing minefields.
Tetiği serbest, tamam. Mayın tarlalarını temizlemek için de kullanıyorlar. Kalp sana bir şey ya.
The secondary trigger lets you grab things, and you can throw them with the primary.
İkinci tetikte nesneleri kendine çekiyor. Oho, ben çözdüm bile mevzuyu oğlum.
Once you've picked something up, you can drop it gently by pressing your secondary trigger again. Pick up some stuff and toss it.
Şöyle de yapabiliyoruz yani, anlatmaya çalıştı.
You can also pull stuff over from a distance.
Ayrıca tamam, biliyoruz zaten.
Try grabbing those barrels from that ledge up there.
Şu silah aşırı güzel. Şuna bayılıyorum işte. Bu silaha bayılıyorum ya. Aynen, hadi kardeş, ne bekliyorsun ben?
Try grabbing those barrels from that ledge up there.
Şuradaki çıkıntıda bulunan varilleri kapmaya çalış.
All right.
Gel kardeş, seni yanlış at.
Yapma oradan. Ciddi misin? Bu, bu hiç iyi olmadı. Ha, neyse. Bizden kaçarı yok. Allah'tan hepsini atmadık.
Now let me call Dog. He loves to play fetch.
İzin verirsen Dog'u çağırayım. Yakala getir oyununu çok sever.
Dog! Come!
Gel bakalım Dog. Senin kafana şundan bir çakayım. Şu yaratığı öldürmeyi çok istemiştim hani. bir ve bir kapışma güzel olabilirdi.
Good doggy. Gordon, this is Dog. My dad built him to protect me when I was a kid.
Gordon, bu Dog. Ben çocukken babam beni koruması için onu yapmış.
First model was about yay high. I've been adding to him ever since.
İlk modeli biraz orta boydaydı. Ama ben ona hep eklemeler yaptım değil mi oğlum?
Haven't I, boy? Okay, Dog, let's play catch with Gordon. You'll need to use the gravity gun.
Dönme dolap. Dön dön dön.
Go ahead, Dog. Throw.
Dur bir. Bineyim ha. Dur lan bir. Bir anasını satayım.
Throw another, dog.
Oğlum dursana. Heh. Ne yapıyorsun lan?
Another one, dog.
İt oğlu it.
Good catch.
Hop. Arkadaş onun içinde daha ne var?
Go ahead, dog. Throw.
İçin, küçücük şeyin içinden yüz tane malzeme çıkıyor. Harika.
Throw another, dog.
Bir tane daha fırlat. Dak. Geri zekalı yarat. Mükemmel.
Dog, go get your ball.
Ee, abart. Abartma lan. Ver bakalım onu. Ne beceriksizliğime. Şu başarımı yapmak için ne uğraştım var ya ben.
Nice shot.
Düt düt düt. Oh yeah, come on. Ben bir kere attık yeter. Şöyle alttan geçirsem.
Hop.
When I told you Dog liked to play fetch, <laughs> I didn't tell you who the fetching did, I?
Dog'un yakala getir oyununu sevdiğini söylediğimde kimin yakalama işini yaptığını bir devamında okuyabileydim. Al lan hadi. Hadi köpek yakala.
Okay, Gordon, let's try something else.
Pekala Gordon, başka bir şey deneyelim. Dog daha büyük bir şey fırlat. Kardeş bak abartıyorsunuz. Oyunun bokunu çıkartmayın. Onu ben nasıl tutayım bunun oğlum?
No, dog! No, no, boy! Down! Put that down! What is it, dog?
Oldu olacak onu at.
What was that?
Aman tanrım, bu da neydi?
Oh, the Combine sweeping the area! Gotta head back to the lab.
Combine'lar. Evet, laboratuvara geri dönmeliyiz.
Come on, Gordon!
Dönelim. Hoş. Aç kapıyı. Aç tamam. Aa, Dog orada kaldı. Ölecek. Dermişim. Hoş geldin Dog.
Dad! Alyx, do you read?
Baba benim Alyx, duyuyor musun?
Alyx, honey.
Alyx tatlım.
What's going on in there?
Where are you, Alyx?
We're in the scrapyard airlock, stuck in a full autocycle.
Neredesin? Havanın devir daim yaptığı hurda alanındayız.
Is Gordon still with you?
He's right here.
Good.
O tam burada.
I want you to
İyi, ikinizin de
Dad?
take Gordon out of here.
onunla gelen ölür.
Head for the coast.
Gordon'u buradan çıkar. Sahile doğru gidin.
Do not go through rape.
Sakın.
Dad? Dad! Damn it! Dog, open the airlock. Get us out of here.
Yok, havalandırma kanalını aç ve bizi buradan çıkar.
Hurry, now! Tear it apart if you have to.
Acele et hemen.
Just get it open.
Gerekirse parçala, yeter ki o kapıyı aç.
That's enough, dog.
Bu kadar yeter Dog.
Come on, Gordon.
Kardeş oradan ben nasıl geçeyim lan? Hay şansımı, bahtımı. Gordon buradan çıkman gerekiyor.
Father.
Ben babamı bırakamam.
Dog, take Gordon to the Ravenholm tunnel, then circle around and try to meet up with me.
God Ravenholm tüneline götür. God ne lan Dog?
Hurry!
Sonra benimle buluşmak için bir yol bul. Tamam. Okey. Aç kapıyı Dog. Aç evladım. Bu mayın herhalde bir işime yaramayacak benim ya. Bu yüz yaratıklardan biri daha. Ne oluyor lan? Heh. Burada kaydımızı alalım.
Ravenholm. Adam gitmeyiz diyor. Biz Ravenholm'dayız anasını. Nasıl iş? Şuna bak. Lan. Heh, buradaymış. Patladı etti. Tamam eyvallah. Ama bırak. Nereye gittin be? Ey Allah cezanı vermesin. Oğlum. Öldünüz değil mi lan hepiniz? Geberin anasını satayım. Tohumunuza para mı saydım lan? Oğlum nereye gidiyor o attığım şey?
For it was said they had become like these peculiar demons which dwell in matter, but in whom no light may be found.
Söylendiği gibi her kim garip iblislerin yolunda giderse bilmem ne bilmem ne. Eyvallah. Benlik sıkıntı yok, gelin. Ha, öldüğünüz sürece
For the days of
ha, mis gibi.
and that all will be consumed with fire until nothing remains but the light alone.
Rahip vaaz verme. Heh, hiç mermi harcamadım şu ana kadar. Güzel.
May they become like dust before
Mermisi çevresel etkenlerle halledebiliyor. Ha, bu arada böyle de öldürebiliyoruz. Allah cezanı vermesin. Gel gülüm. İki mermi de harcayalım ya. Mezara mı götüreceğiz?
Hop. Bak daha. Şu elindeki tüfeği kullanmak isterdim bu arada.
Who is this?
Aynısı keşke oyunda olsa.
Another life to save?
Bakayım. Hayat korunacak başka biri mi?
I'll keep my eye on you.
Gözlerimi senin üzerinden ayırmayacağım.
More than that, I cannot promise.
Bundan daha fazlası için söz veremem. Eyvallah. Eyvallah başkan. Dur oraya girmeden bir keşif yapalım. Tamam. Can full. Heh. Çok iyi, çok. Çekil bakalım. Şöyle gel yavrucuğum. Vuramadım bana. Bir saniye. Ay. Ne istemem lazım? Dur oradan gitmeden şu binanın içine bir bakalım. Güzel. Burada aman tanrım mı bilmem ne diyormuş yaratıklar da. E bir video izlemiştim. Ravenholm'da yaratıklar şunu şunu diyor diye. Doğru mu değil mi bilemem. Ben videoyu çekenin yalancısıyım. Ha, kabadan tek. Geber. Üzülürsem adam değilim lan. Kardeş şöyle bir ha. Hop.
Ammunition depleted.
Dur lan. Neredeydi o? Bunlar tam bir uyuz yaratık.
Nah gelir yakalar. Lan, lan. Nah yakalarsın dedik, yakalanıyorduk vallahi. Hop. Tamam.
Well done, brother. Make free use of my traps, but take care not to fall in them yourself.
Şuradan mı? Tuzaklarımı istediğin gibi kullanabilirsin. Eyvallah ya.
Behind you!
Dikkat et.
In Ravenholm, you do well to be vigilant.
Ravenholm'dayken tetikte olsan iyi edersin. Onu ben bilirim. Kardeş ben Zen gezegeninde hayatta kaldım ya. Tamam eyvallah. Ravenholm bilmem ne de. Gordon Freeman'a sökmez bunlar. Senin niye yangının durdu lan? Var mı başka koçum sizden? Yok. Olmasa da iyi olur. Siz zaten öldünüz. Var mı gelecek? Gel biraz da lan. Allah cezanı. Levye ile giriş. Tamam, levye ile ben bunları hallederim. İyi ki levyem var. Güzel. Boş. Boş. Kaç tane var sizden? Tamam. Hadi. Hadi. Öl. Oğlum kaç mermi ölüyorsunuz? Anasını satayım mermimin.
Better and better. I am Father Grigori.
Gittikçe daha iyi. Eyvallah.
You have already met my congregation.
Övgülerin için teşekkürler kardeşim. Peder Gregory cemaatiyle çoktan tanışmışsın.
<laughs>
Dur. Şuradan gidiş yoktu değil mi? Emin olalım da. Lan. İt niye ölmüş numarası yapıyor?
Ah, it is you, brother. I apologize.
Ah sen miydin kardeşim?
But no harm done.
Özür dilerim.
My bullets are the least of your concerns.
Fakat hiçbir zarar lan. Gel gel gel. Gel. Lan cayır cayır yanıyorsun lan. Rahat dur. Sağlık kiti, biraz da mermi, güzel. Sürünüze bereket. Kafamı seveyim. Oğlum sesin geliyor lan. İt oğlu it, sesin geliyor. Tek çizgi.
Although they call me
Buradan.
for the
Neredesin be? Ha, geberdi sonunda. Güzel. Şimdi. Aynen. Dur. Geri canımız dolsun da. Oraya geçeceğiz. Tamam. Böyle boşa mı? Ha, şurada varmış lan. Lan önümdekini görmüyorum lan. Ha, geberdin. Ne bu? Kanca. Öldürdüğü sürece problem yok benim için.
Tamam. Kalabalık bir topluluğu bertaraf ettik. Şurada kaydımızı alalım. F altı mıydı? Heh. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.